Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Emir Can İğrek'in Ali Cabbar değil mi? Ali Cabbar adlı şarkısını size göstermek istiyorum. Çok kısa bir ders olacak aslında. Çok uzun olmayacak. Biraz tek düze giden bir şarkı. Ama hikayesi çok güzel. O yüzden çok sevildi. Spotify'da böyle bir anda birinci sıraya yükseldi. Güzel bir parça. Bu şarkıyı aslında zor yapan şey arkadaşlar kalıbı, ritmi. 9-8'lik bir ritmi var. Yani 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 3, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, 3. Siz dinlerken aslında böyle gelmiyor ama şarkının kalıbı bu. Aksak bir ritmi var. O yüzden bu şarkıyı biraz o zor yapıyor arkadaşlar. Akorları zor değil. Kapoyla çalacağım sizlere. Biraz bare var, yok değil. Böyle puslu bir hava var şarkıda. Güzel bir şarkı. Şimdi ben önce size hızlıca akorlarını bir göstereyim. Sonra zaten şarkının hızlıca içine girip hemen çıkacağız böyle. Bir de başında da o ilk girerkenki bir melodi var ya, böyle davulla böyle klarnet mi böyle bir üflemeli bir çalgı var. Onda bir ritim gidiyor arkadaşlar. Bir melodi gidiyor. Onu da videonun sonuna doğru göstereceğim. Tablarını yazamadım. Biraz hızlı geldi. İşten geldim, hemen çekeyim dedim. O yüzden tablarını yazacak vaktim yok. Ama yavaşça çalacağım. Eminim tablarını yazan veya yavaşlatıp izleyenler kesinlikle çıkaracaktır arkadaşlar. Şimdi hızlıca akorları göstereyim sizlere. Arkadaşlar birinci akorumuz, ya şöyle anlatayım. Bu şarkı böyle kaç 4 tane dörtlükten oluşuyor. Bir dörtlükteki ilk iki satır aynı akor gidişatı, son iki satır aynı akor gidişatı, tamam mı? O yüzden zor değil. Birinci akorumuz La bemol dediğimiz veya sol diyez dediğimiz AB akorumuz. Ama Akormatiğin editörü Eylem abinin de dediğine göre aslında o puslu bir hava var ya şarkıda. Böyle AB maj 7 de diyebiliriz. Ama ben bunu basmakta zorlanıyorum derseniz arkadaşlar normal natural La bemol AB akorunu basabilirsiniz. Diğer bir akorumuz CM7, do minör 7'li akor arkadaşlar. Diğer bir akorumuz kapo bizi kurtaracak Si bemol minör 7'li BBM7. Si bemol minör 7. Son akorumuzsa Fa minör, FM dediğimiz akor. Yine kapo bizi kurtarıyor. Yani kaç akorumuz var? 1, 1, 2, 3, 4 tane akor var. Şimdi ilk dörtlüyü size bir mırıldanayım. Böyle sesim yettiğince bana biraz tiz geliyor. Biraz böyle pesten alacağım. Size mırıldanayım. Dediğim gibi bu şarkıyı aslında zor yapan şey arpeji, yani ritmi. 9-8 diye arpej uydurmak biraz işte biraz çalışmakla alakalı bir şey arkadaşlar. <coughs> Özür dilerim. Hatta önce bir size metronomu açayım. Bu şarkı 129 BPM'de 9-8'lik arkadaşlar. Metronomu bir açayım size, bir sayalım önce.
1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Baban der al gırnatanı oğlum, akşama düğün var, yürü Ali Cabbar. Kafanıza oturttunuz mu ritmi? Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Şimdi tabii söylerken çok zorlamıyor ama bu metronomla arpej atmak birazcık çalışmakla alakalı. Şimdi sayalım. 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 3. Metronomsuz ben yaparım derseniz 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2. Şöyle yapayım. Ne yapıyorum? Bir S var orada. 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2. Aslında ritimle yapsak bu şarkı daha kolay olacak. 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 1 2 3. Bunu metronomla çalın arkadaşlar. 9-8 BPM'de 129. Bunu açın arkadaşlar. İnternette çok fazla metronom uygulaması var. Bunu böyle yaparsanız hem de sizin müzikal anlamda kulağınızda çok gelişecektir. Şimdi bu arpeji anladığımıza göre mırıldanmasına geçelim. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Ne aynı ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Baban der al gırnatanı oğlum, akşama düğün var, yürü Ali Cabbar. Dırıdındın gırnatanı oğlum, akşama düğün var, yürü Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, o ya. Sevdiğin kız başkasına varmış, oynar el oğluyla çalar Ali Cabbar. Bu ne derttir, bu ne... Hep aynı gidiyor arkadaşlar farkındaysanız. İlk her dörtlükteki ilk iki satır aynı, son iki satır aynı. Bu kadar. Şarkı bu kadar. Gerçekten bu kadar. Dediğim gibi bir de şarkının böyle ilk girerkenki bir davulla böyle bir klarnet mi? Tam klarnete de benzemiyor. Böyle bir enstrümanda bir şey var. Onu da bir göstereyim arkadaşlar yavaş olarak. Ondan sonra dersi bitirelim. İki yerden çalabiliriz. Bir pesten bir de tizden, oktavından çalabiliriz. Yavaşça çalacağım. Önce bir normal çalayım, sonra yavaşça çalayım arkadaşlar. Bura birinci kısmı arkadaşlar. Burayı yavaşça çalıyorum. Bir daha. Şuradan devam ediyorum. Dediğim gibi buralar çok flu geliyor kulağa. Yanlışlarım olabilir ama bu şekilde zaten çok bunu gitarla çalmak da öyle çok matah bir şey olmaz herhalde burayı. Oktavı da var. Bu şekilde. Şarkı bundan ibaret arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve de bildirimleri açmayı unutmazsanız çok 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 sevinirim. Diğer ders videolarında görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın, müzikle kalın.